Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf çarpma işlemi konusu ile ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bu alıştırmaları ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Sevgili çocuklar, bu videomuzda önce 3 basamaklı sayılar ile 1 basamaklı sayıları, sonrasında da 3 basamaklı sayılar ile 2 basamaklı sayıları çarpacağız. Birinci örneğimizden başlayalım. 214 çarpı 3. Ne yapıyoruz? Bakın 3 ile önce 214 sayısının birler basamağındaki sayıyı çarpıyoruz. 3 çarpı 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. Daha sonra 3 ile 214 sayısının onlar basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 3 çarpı 1 3. 1 de elde ne yaptı? 4. 4'ü de onlar basamağının altına yazıyoruz. Son olarak 3 ile 214 sayısının yüzler basamağındaki sayıyı çarpıyoruz. 3 kere 2 6. 6'yı da yüzler basamağının olduğu yere yazıyoruz. 214 çarpı 3 işleminin sonucu 642 eder. Örnek 2. 138 çarpı 5. Yine aynı şekilde bakın sırasıyla 5'i 138 sayısının önce birler, sonra onlar ve son olarak yüzler basamağındaki rakamlarla çarpacağız. Başlayalım. 5 çarpı 8 eşittir 40. 40'ın sıfırı elde var 4. Sonra 5 çarpı 3 eşittir 15. 4 de elde var. Ne yaptı? 19. 19'un 9'u elde var 1. Son olarak 5 çarpı 1 eşittir 5. 1 de elde ne yaptı? 6. 6'yı da yüzler basamağının altına yazıyorum. 138 çarpı 5 işleminin sonucu 690 yapar. Örnek 3. 167 çarpı 4. Sevgili çocuklar, yine aynı şekilde bakın 4 ile 167 sayısının önce birler, sonra onlar ve son olarak yüzler basamağıyla çarpacağız. 4 çarpı 7 eşittir 28. 28'in 8'i elde var 2. Daha sonra 4 çarpı 6 eşittir 24. Artı 2 ne yapar? 26 yapar. 26'nın 6'sı onlar basamağına, elde var 2'yi de tutuyoruz. Son olarak 4 çarpı 1 eşittir 4. 2 de elde var. Ne yapar? 6. 6'yı da yüzler basamağının olduğu yere yazıyoruz. 167 çarpı 4 işleminin sonucu 668 yapar. Dördüncü örneğimizle devam ediyoruz. 508 çarpı 6. Her zamanki gibi önce 6 ile 508 sayısının birler basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 6 çarpı 8 48. 48'in 8'i elde var 4. Sonra 6 ile 508 sayısının onlar basamağındaki rakamı yani 0'ı çarpıyoruz. 6 kere 0 0. 4 de elde var. Ne yaptı? 4. 4'ü onlar basamağının olduğu yere yazıyoruz. Son olarak 6 ile 508 sayısının yüzler basamağındaki rakamı yani 5'i çarpıyoruz. 6 kere 5 30. 30'u da yazıyoruz. 508 çarpı 6 işleminin sonucu 3048 yapar. Beşinci örneğimize geçtik. 483 çarpı 6. 6 ile 483 sayısının birler basamağındaki rakamı çarparak işleme başlıyorum. 6 çarpı 3 18. 18'in 8'i elde var 1. İkinci olarak ne yapıyorum? 6 ile 483 sayısının onlar basamağındaki rakamı yani 8'i çarpıyorum. 6 çarpı 8 48. Bir de elde ne yaptı? 49. 49'un 9'u elde var 4. Son olarak 6 ile 483 sayısının yüzler basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 6 çarpı 4 24. 4 de elde ne yapar? 28. Yazalım 28'i. 483 çarpı 6 işleminin sonucu 2898 yapar. Evet sevgili çocuklar, ilk 5 örneğimiz 3 basamaklı sayılar ile 1 basamaklı sayıların çarpımını örnekti. Şimdi sıra geldi 3 basamaklı sayılar ile 2 basamaklı sayıları çarpmaya. Bu 3 basamaklı sayılar ile 2 basamaklı sayıları çarparken ne yapıyoruz? Birinci olarak bakın 51 sayısının birler basamağındaki rakam ile 448 sayısının sırasıyla birler, onlar ve yüzler basamağındaki rakamlarla çarpıyoruz. Hemen çarpalım. 1 çarpı 8 eşittir 8. 8'i yazdık. Daha sonra 1 çarpı 4 eşittir 4. 4'ü de yerine yazdık. Son olarak 1 çarpı 4 eşittir 4. 4'ü de yerine yazdık.
İkinci olarak ne yapacağız? Bakın 51 sayısının onlar basamağındaki rakam ile, yani hatta şöyle silelim. 5 çarpı sırasıyla bakın birler basamağındaki rakamdan başlıyoruz. 5 çarpı 8 40. 40'ın bakın bu sefer onlar basamağıyla çarptığımız için onlar basamağının altına yazarız sayıyı. Elde var 4. İkinci olarak 5 çarpı 4 eşittir 20. 4 de elde ne yaptı? 28. 28'in 8'i elde var 2. Son olarak 5 ile 448 sayısının 10 yüzler basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 5 çarpı 4 20. 2 de elde ne yapar? 22. Hemen yazalım. 22. Şimdi çarpımları toplamaya geldi. 8 4 0 daha 4 4 8 daha 12 12'nin ikisi elde var 1 1 2 daha 3. Şöyle yazalım. 3 2'nin altında da herhangi bir rakam olmadığı için aşağıya indiriyoruz. 448 çarpı 51 işleminin sonucu 23.248 yapar. Yani 5 basamaklı bir sayıdır. Örnek 7. 670 çarpı 23. Ne yapıyoruz? Bakın 23'ün birler basamağındaki rakam ile 670 sayısının sırasıyla birler, onlar ve yüzler basamağındaki rakamlarla çarpıyoruz. Hemen çarpalım. 3 çarpı 0, 0. 0'ı birler basamağının altına yazdık. 3 çarpı 7 eşittir 21. 21'in 1'i elde var 2. Son olarak 3 çarpı 6 eşittir 18. 2 de elde ne yapar? 20. 20'yi yazıyorum. Daha sonra 23 sayısının onlar basamağındaki rakam ile bu sefer silmeyelim sevgili çocuklar bu arada. 2 ile 670 sayısını sırasıyla birler, onlar ve yüzler basamağındaki rakamla çarpıyoruz. 2 çarpı 0 eşittir 0. 2 çarpı 7 eşittir 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Son olarak 2 çarpı 6 eşittir 12. 1 de elde ne yapar? 13. 13'ü yazıyoruz bakın.
Sıra geldi toplama işlemine. Bakın 0, 1, 0 daha 1, 0, 4 daha 4, 2, 3 daha 5, 1'i de direkt aşağıya indiriyoruz. 670 çarpı 23 işleminin sonucu 15.410 yapar. Örnek 8. 352 çarpı 35. Yine aynı şekilde bakın önce 5 ile 35 sayısının birler basamağındaki 5 rakamını 352 sayısıyla çarpıyoruz. Hemen çarpalım. 5 çarpı 2 eşittir 10. 10'un sıfırı elde var 1. 5 çarpı 5 eşittir 25. 1 de elde ne yapar? 26. 26'nın 6'sı elde var 2. Son olarak 5 çarpı 3 eşittir 15. Artı 2 ne yapar? 17. 17'yi yazıyoruz. Sonra 35 sayısının onlar basamağındaki rakam ile 352 sayısını çarpalım. 3 çarpı 2 eşittir 6. Sonra 3 çarpı 5 eşittir 15. 15'in 5'i elde var 1. Son olarak 3 çarpı 3 eşittir 9. 1 de elde ne yapar? 10. 10'u yazıyoruz. Sıra geldi çarpımları toplamaya. 0, 6, 6 daha 12 elde var 1, 7, 5 daha 12, 1 de elde 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 1, 0 daha 1, 1 de elde 2, 1'i de direkt aşağıya indiriyoruz. 352 çarpı 35 işleminin sonucu 12.320 yapar. 9. örneğimizle devam ediyoruz. 276 çarpı 42. Ne yapıyorduk? Yine 42'nin birler basamağındaki rakam ile önce 276 sayısını çarpıyoruz. 2 çarpı 6 eşittir 12. 12'nin ikisi elde var 1. Daha sonra 2 çarpı 7 eşittir 14. 1 de elde 15. 15'in 5'i elde var 1. Son olarak 2 çarpı 2 eşittir 4. 1 de elde 5. 5'i yazıyoruz. Sonra 42 sayısının bakın onlar basamağındaki sayı ile yani 4 ile 276'yı çarpıyoruz sırasıyla. 4 çarpı 6 eşittir 24. 24'ün 4'ü elde var 2. Sonra 4 çarpı 7 eşittir 28. 2 de elde 30. 30'un sıfırı elde var 3. Sonra 4 çarpı 2 eşittir 8. 3 de elde ne yapar? 11 yapar. 11'i yazalım. Sıra geldi çarpımları toplamaya. 2, 5, 4 daha 9, 5, 0 daha 5. 1'in altında herhangi bir rakam olmadığı için aşağıya indiriyoruz. 276 çarpı 42 işleminin sonucu 11.592 yapar. Evet sevgili çocuklar, sonuncu örneğimize geldik. 329 çarpı 9. Yine aynı şekilde bakın 19'un önce birler basamağındaki rakam ile 329'u çarpıyoruz. 9 çarpı 9 eşittir 81. 81'in 1'i elde var 8. 9 çarpı 2 eşittir 18 artı 8 ne yapar? 26. 26'nın 6'sı elde var 2. 9 çarpı 3 eşittir 27. 2 de elde ne yapar? 29. 29'u yazıyoruz. Son olarak 1 ile 329 sayısını çarpacağız. 1 çarpı 9 eşittir 9. 1 çarpı 2 eşittir 2. 2'yi yazıyoruz. 1 çarpı 3 eşittir 3. Son olarak çarpımları toplamaya geliyoruz. 1, 6, 9 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 9, 2 daha 11. 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 3 daha 5. 1 de elde 6. Evet, 329 çarpı 19 işleminin sonucu 6251 yapar. Evet sevgili çocuklar, 4. sınıf çarpma işlemi alıştırmaları videomuzun sonuna geldik. Tekrar hatırlatma adına ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek bu alıştırmaları indirebilir, tablet ve telefonlarınızdan kendiniz de çözebilirsiniz. Videoma yorum yapar ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.